Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Arka Sokaklar'da yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten Arka Sokaklar dizisi efsane bir bölümü geride bıraktık. Önümüzdeki haftaki bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Arka Sokaklar ekibi deprem bölgesine gidecek. Biliyorsunuz geçtiğimiz sene 6 Şubat'ta yaşanan büyük bir depremde binlerce insanımızı kaybetmiştik ve bunun üzerine arkadaşlar Arka Sokaklar ekibi de deprem bölgesinde yaraların sarılması halen devam ediyor arkadaşlar. Orada binlerce insan biliyorsunuz evsiz, barksız hala evlerinin yapılmalarını bekliyorlar. Tabii ki de arkadaşlar Arka Sokaklar'da ekibi olarak orada destek için orada olacaklar. Gerçekten muhteşem bir bölümü bizleri bekliyor olacak. Deprem bölgesinden bakalım bizleri neler bekliyor olacak Arka Sokaklar'da efsane bir bölüm gelecek arkadaşlar. Kimler Arka Sokaklar dizisi hiç bitmesin istiyor? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Önümüzdeki haftalarda arkadaşlar dediğim gibi bir Zeliş muhabbeti var. Zeliş karakteri diziye dahil olacak mı soruları sizlerden çokça gelmeye başladı. Herhangi bir şekilde arkadaşlar Yusra Geyiğe böyle bir teklif gönderilmedi. Tabii ki de arkadaşlar gönderilirse Zeliş karakteri diziye dahil olma ihtimali var. Çünkü ölerek diziden ayrılmadı. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.